Gel bak gel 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 gel. Nasıl çektiler seni be? Aha. Aha, mavi tuzu gördüğüm zaman mor tuzu patladın kanka. Zınk. Agayı yine kestik. Hop. Bizde kalmadı. Kankim bak sen hep yalnız takılıyorsun. Bak hep yalnız takılıyorsun. Hep hep hep. Bir tane vurduk on yedi olduk. Bir tane vurduk on. Baba yok yani. Hani price'lar o kadar kötü ki. Ya bak. O kadar kötü ki. Çıldırttı beni bu adam ya. Hilux. Kafayı yedirtti bana. Resmen ikisi de yedirtti gerçi. D B de yedirtti, bu da yedirtti hani. İki price yüzünden J R'yi kaybettik. Şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka. Şimdi geçen videoda arkadaşlar biliyorsunuz sattık her şeyi. on G B paramız var. J R'yi kazandık. Şu kazandığımız gemleri bir kıralım. Şu kazandığımız gemleri bir kıralım. İkisi Ruby Blue, bir Black. Yani Silver'ı ortaya aldık. Arayı kıstıracağız. Ver babacığım. At bir shell. Aynen kankam benim. Atak S C. Allah Allah. Sen de shell bidonluk at bir tane de set yapalım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak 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 bak. on bir x'in fake ismini yapmış. Diyor ki itemlerini gel sekize atayım. İtemlerimiz artı altı, sekize nasıl atacaksın? Sanki yedi itemlerimiz. Bilemedim. Biraz salağa yatalım. Bak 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 bir de emir vaki yapıyor. Buyur başka soru sorma. Uzatmayı sevmem. Bana yaş söyle, ismini söyle. Evli bekar. At trade. Kankam benim at trade al itemi.
Aa, çıkarmayı unutmuşuz kanka. Özlem bir de onu da takip ediyor he. Bak bak onu da takip ediyor. At trade. Gel buraya gel. Al bu ekmeği. Biraz zihnin açılsın senin. Hani zihnin açılsın. Kamil'e bak ya. Bu ara baba forumda falan da çok görüyorum bu fake isimle hani çar dolandırma muhabbetlerini yiyen de var. Enteresan şekilde bu eski numaraları yiyen arkadaşlar var. Bunlara dikkat edin baba. Hani L'yi I yapıyorlar. Büyük I, i'yi büyük I, L yapıyorlar. Hani habire değiştiriyorlar. O'yu sıfır yapıyorlar. Şimdi ye, hani yeni kral seçilecek. Onun ismini değiştirecek. Bu Hüseyin'in de ismini yapmışlar, dolandırmışlar. Hani görüyoruz bunları. Dikkat edin. Bak bu araya sıkışmış görüyor musun? Kendini de göstermiyor. Bak burada. Çakal seni. Yer miyiz biz bu işleri? Dün düşürdüğümüz D S'yi çekmişler arkadaşlar. yüz yetmiş beş M'ye hayırlı olsun. Kanka ittifaka adam arıyor işte. Farm atmak istemiyor ki artık. Görmüyor musun fiyatları? yetmiş M bot. Tek pahalı olan şey göğüslükle donluk vuruyor o kadar. Geri kalan hepsi çöp.
Ya şey için mantıklı. Hem exp olur.
Oynayabileceksen akşamları gir, mantıklı eğer güzel saat alırlarsa.
E, Saat için haber bekliyoruz dedi.
Şöyle düşün, en basitinden örnek veriyorum. Ama olmaz ki. Gerçi böyle altı sekiz arası saat alsalar ben de girerim mesela çarına senin.
Diyor ki ya yedi iki ya dokuz iki alacağız.
Nasıl gireceksin yedi ikiye?
yedi ikiye giremem zaten. Onun sikeyim. Lan Raptor bastı. Rap yirmi bir.
Çevirmiştir ya.
Aomine.
iki yüz K C oğlum çevirme. Ben de diyorum bu adam kim bize selam veriyor. YouTube'a selam demiş. Aleyküm selam dedi. Sana da selamlar. Şimdi üç tane çektik. on iki M para harcadık arkadaşlar. üç tane de bundan çektik. yedi buçukta buraya harcadık. yirmi M. Çok güzel. yirmi M'imiz hala var babalar. Şimdi her attığımız on altı M. Bir yedi buçuk daha harcadık. Totalde ne yaptık? on iki öyle harcamıştık. dört, sekiz, on iki. Bakıyoruz süremize daha var. on iki öyle harcadık. yedi buçuk, yedi buçuk, on beş M de böyle harcadık. Totalde yirmi yedi M para harcadık. İlki geçerse on altı M para gelecek. Gelmedi. Şimdi bu ikisinin geçmesi lazım. İkisi geçmezse sıkıntıdayız baba. Zarar. Bir tanesi geçerse on yedi, on altı M'i kurtardık. Bu da geçerse kaç M karımız oluyor? yirmi yedi harcadık. Bunun artı altısı ne kadar? Bu adam her şeyin buyunu açmış. Bunun artı altısı ne kadar? Asıl mevzu burada başlıyor. Artı altı yirmi altı M. Bir tanesini geçirirsek kardan zarar. İkisini geçirirsek, bir tanesini geçirirsek yani pata gibi bir şey kalkıyorsun. yirmi yedi M falan geliyor. otuz iki M'le başladım. beş M zararın oluyor. İkisini birden geçirirsen yirmi beş M karın oluyor. Geldi baba. Şu an kar yok. Hatta şu an kardayız, ikisini satarsak kırk M, kırk iki M falan. Bu da geçerse ama çok güzel bir on sekiz M karımız oluyor arkadaşlar. Mis. Bu şekilde hızdan paramızı katlamış olduk. Spora giderken bunu da buya kurarım. Tık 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 tık. Daha doğrusu sele kurarım. Satılır. Bunun artı altısını satan yok ama ya. Artı altı I B satan niye yok? Bunu anlamadım. Bu var yirmi altıdan. Sel yok baba. Iron Baba altı altı babalar otuz beş M'den gidiyor. Buyu yirmi dört yirmi beş mi ama hani en yüksek buya bakalım. En yüksek bu yirmi altı M. Sel, seli iyi. Seli otuz beş M baba. Bu sel arası yani inanılmaz bir makas var. yetmiş M para, parayı ikiye katladık. iki B'yi de yedi yapsak var ya, üf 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 diyorum sana. Neyse bir tanesi geldi. Parayı bulduk, para girdi ya cebimize. Bir İbex pot aldım baba. Şu çarı bir kere de İbex pot'la oynayalım. O kadar bölüm yaptık. Kaç tane bir kere bile İbex pot'ta şey yapamadık arkadaşlar. P K atamadık. Şunu şöyle bir alalım. V S D M S D kullanırız. Çok fark ediyor. Şimdi seni yakaladım Es. Birebir baba. Zınk. Zınk. Ah, Malis'teydin. Selamünaleyküm. Seri win abi. Tak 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 tak. Hemen kazandık arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Şimdi Rogiering bir yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar konuştuk Genti'yle. Gentili'yle. Hadi kankim benim be. Bizi bekletme fazla. A C K C C orada nasıl duruyor bak. Şimdi yetmiş M'ye bir tane Rogiering artı sıfır alalım. Yavaş yavaş artı bir, artı iki şeklinde gideriz arkadaşlar. Juliana'da da bir tane artı sıfır Rogiering varmış. Ondan da alalım. Ama o yetmişe vermedi bize. seksen M'ye verdi. Şöyle bir seksen M'ye bir tane Rogiering alalım. Totalde R E'lere yüz elli M para harcadık. Dual R R yaptık. Aa, Arya kankam benim partiyi kurmuş. S A kanka yer var mı? Ne diyorsun ya?
Hayda. Eyvallah kankam benim. Aldılar. Ama Arya'dan Allah razı olsun. Bize her F T'de yani şey yapıyor. Girdiğimiz her F T'de fix partisini alır kardeşim benim. Teşekkür ederim ona buradan. Farklı ırklarda olsak da gönüllerimiz bir. Bir tane daha Rugering bulduk babalar. Bartu bu adam alsat yapıyor büyük ihtimalle. Daha önce bunun hep şeyini görüyordum. seksen beş M'yi de bu arkadaştan aldık. Totalde yetmiş, seksen, yüz elli. seksen beşte bunu aldık. yüz otuz beş M'ye takımımızı yaptık. Aa, bana S V attı bak bak. Al sana S V. Atamadım L R. Bak bak Lightfoot bastı. Bir tane Horns dokuz böyle bulsam aslında güzel item biliyor musun? Hoşuma gidiyor. Aa. Neredesin sen? Seni ben yakalarım. Aa, dur. Atamadım. Bek. Şimdi yakaladım seni. Al sana S V. Hey. Bırakır mıyım ben senin peşini? Kankim benim. Canımın içi. Bu videoyu görürsem kanalı takip etmeyi unutma kankam. Sırf şu S V'nin altını takip et beni. <laughs> Beyler kolay bir C R olacak. Partimiz çok güçlü. En azından mage'lerimiz var. Sağlam bir tane warrior'ımız var. Ben varım, Ezik Asas. Her partide olması gereken Wolf'çü. S V'ci. Parti sabahki partiye göre hani muazzam. Diyorum ki Char niye abuk sabuk vuruyor.
Geçen videoda yaptığımız gibi arkadaşlar bunları artı şey yapmak yerine artı bir olarak satmak konuşamadım. Artı bir satmak yerine artı altıya basmamız daha mantıklı. En azından benim için öyle. Hani siz isterseniz biriktirdiğinizde o şekilde basın. Bir öyle katalım. Basma hakkımız bitmiş. üç yaptık hepsini. Arkadaşlar dört, üç, on bir tane yeter. Bunları hızlıdan basalım. Tak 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 tak. Ben size artı altı yatarken tekrardan videoyu yaparız. Bir tane yaktık. Bir tane attık. Hepsi artı beş oldu. Şimdi biz buradan üç tane artı altı alsak şampiyonuz. üç artı altı yeter bana. İlkini gel mutlu et bizi. İlki gel mutlu et. Bu kadar basit baba. İlk item'ın gelmesi lazım. İlkinin gelmesi lazım. Üzme bizi. Sen ne diyorsun ya? üç tane yeter dedik. dört tane artı altı verdi arkadaşlar. Bunları otuz beş M'den satsak yetmiş, yüz kırk M para yapar. Çiçek gibi. Şimdi en sevdiğiniz yere geldik yine. Tablolar, tablolar, tablolar arkadaşlar. Ben buraya bir de artı altı V B diye ayrı bir sekme açtım arkadaşlar. Onu da bir en azından gün gün aldığımız V B'leri görürüz. Ayrıyetten de artı altı bastığımız V B'leri görürüz. yedi günün sonunda sekiz tane Draki Box aldık. Bir günde diğer Price'ımda da yaptım bir gün. on sekiz tane Silver Gem, beş tane Blue, üç tane Green, on üç tane Black Gem, on üç tane de mavi kutumuz var arkadaşlar. üç tane de green kutu aldık. Totalde beş yüz dokuz M para kasmışız yedi günde. Ay sonuna doğru yirmi G B gibi bir para gözüküyor. Hani eğer öyle bir şey kasarsak muazzam olur. Çarımıza itemin alasını koyarız.
Hemen hızlı bir B D V kazandık yine arkadaşlar. Pat küt pat küt. Kiyoshi Q kişinin kardeşliği, ortaklığı. Donluğumuzu açtık. Ee, bir tane ticarete gireceğiz. Biliyorsunuz setimizi artı altı basmıştık geçen videoda. Şimdi ufak ufak üzerine iki G B koyup koyup böyle iki B B, iki buçuk G B. Bunların yedisini yapacağım arkadaşlar. O şekilde yedi seti de çarımıza eklemiş olacağız. Biraz mesak-, meşakkatli oldu. Uzun sürdü. Bak geliyor. Bu arkadaşlar bayağı muhabbet ettik. Motosikleti varmış. Şöyle verelim. No rep. Artı altı artı iki yüz elli M'ye artı yedi meter'lı pedimizi çarımıza koyduk arkadaşlar. Şöyle pazara koydum bunları. on G B para yapıyor artı altıları. Belki satılır. Satılan parçanın üzerine koyup yedisini alırız. Üzerimizde yüz altmış dört M para var zaten. Selden giderse şey yaparız zaten. İtemden yedisini rahatlıkla alabiliyoruz üstüne para koyup. Yine düştük babalar, upgrade'e yine düştük. Yine düştük. Bir tane Cold Dagger basıp şey yapmak istiyorum. Dual Dagger'a dönmek istiyorum. A P'm böyle üç K'yı görsün. Hani ma-, torlu yakaladığım bayıltayım, anladın mı? Artık Price'da Price'da işim yok. J R'de başkası düşünsün Price'ı kesmeyi, ben değil baba. O yüzden bir tane böyle C'de koyasım var çara. İlki geçti. Gel dört. Allah Allah. Ne kadar çok M D bastık ya. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? C'de yediye patladı. Ama arkadaşlar dört tane artı yediye M D basmış olduk. Yani C D'nin parasını çıkardı burası, öyle söyleyeyim size. Ve bize altmış beş M, altmış iki M falan gelir. Hani vergiler düşersen altmış dört M civarında bir para gelir.
Ya bir arkadaşla anlaşmıştık. Çocuğunki şeymiş. Rapmiş. Lirone de bizi beş M için üzüyor. Ne beş M'si hatta bir M için üzüyor. Hani yüz, iki yüz kırk M para istiyor benden. Kardeşim yok işte iki yüz kırk M. Hani olsa canın sağ olsun. Ama şimdi bugün şansımız var M D'den. Şimdi ben bir tane artı altı M D çekerim. Zınk yediye bir atarız onu. Gideriz ticaretimizi yaparız arkadaşlar. Yerro ya merro. Ay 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 ay. Bu attık M D'yi arkadaşlar. iki yüz kırk M Dex basılı. No rep artı yedi botumuzu da alıyoruz. Sadece iki parçamız eksik şu an. Eğer hani kollukla kafalı da alırsak kafalı alamayız büyük ihtimalle. Çünkü Bugatti mahvetti baba. Bizim paramız var. Getir kanka M D'yi. Zaten attığımız geçiyor M D'ye. Arkadaş getirmedi M D'ye, gittik. Biz de kendimiz çektik. Hani yapacak bir şey yok arkadaşlar. on bir tane de sekiz tane falan M D yedi bastım bugün ya. Muazzam değil mi? M D'den parayı bulduk bugün. on ikinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Şu bir tane artı altıyı da basalım. Mis, mis, mis. on ikinci bölümün sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.